Bakayım arkadaşlar, video evet çekiyor. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ali Ata. İsmim yani Ali Ata, soyadım Altun. Online kafa topu ve diğer oyunların videomu çekmeyi istiyorsanız biliyorum hepiniz GTA Vice City, GTA San Andreas ve GTA 5'i oyununu çok seviyorsunuz. PlayStation'ımdan hepsinin videosunu çekeceğim. Xbox One, Xbox 360 oyunlarının, Minecraft hepsinin videolarını getireceğim. Modern Combat 5. Zaten yorumların altına yazarsanız online kafa topu videomu çektim. Kanalıma abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Online kafa topunu istek edenlerin hepsinin davetlerini, isteklerini kabul edeceğim. Her oyunda bana istek atabilirsiniz. Beraber online'lardan oynayabiliriz. Minecraft'tan oynayabiliriz. Modern Combat 5'te hepsinden oynayabiliriz. GTA 5'te adım Travel yani ona göre dikkat edin. Bakın bir de Six Guns'da beraber oynayabiliriz. Beni yerine bardak takımı var. Her hafta içleri oyuna ben giriyorum ya. Giriyorum yani her hafta içi. Benim yerine bardak takım var. Adım Savaş'ın takımı yani biliyorsunuz oyunda savaş var. GTA bir de neydi ya, Gangster Vegas, evet Gangster Vegas'ın da tüm videolarını çekeceğim. Arkadaşlar videoma like ve abone olmayı unutmayın. Bu abone ve like'ları atarsanız zaten siz beni fazla tanımıyorsunuz nasıl biri olduğumu. O zaman size nasıl biri olduğumu kanıtlarım video ve like atarsanız videoma. Sizi çok çok seviyorum arkadaşlar yani daha tanışmadan ama yine de olsun. Bay bay.